Rüyada patates görmek ne anlama gelir? Rüyada patates görmek, mala, kazanca, nimete işaret eder. Birçok patates almak, bolluğa, berekete delalet eder. Patateslerin bir kısmının çürük olması ise nimetin bir kısmının elden çıkmasına, şüpheli kazanca delalet eder. Rüyada patates görmek, mal, nimet, şöhret ve sevinç olarak ifade edilir. Rüyada patates soymak kısmete ve arzu edilen bir murada, patates ekmek yeni ve çok kazançlı bir işe başlayacağınıza delalet eder. Rüyada patates almak ya da bulmak, ümit edilmeyen yerden önemli bir miktarda para geleceğine, patates satmak malınızın ziyan olacağını işarettir. Rüyada patates almak ise mala, şöhrete, mutluluğa, gönül rahatlığına, istenilen şeye kavuşmaya işaret eder. Bekar bir adamın rüyada patates satın aldığını görmesi evlenmesine delalet eder. Rüyada patates almak hayırlı ve güzel işlerin işaretidir. Bolca patates aldığını görmek çocukları ve torunlarıyla yorumlanır. Evli kimsenin rüyada patates aldığını görmesi iyi ve salih bir evladının olacağına, satıcıdan patates aldığını görmek büyük bir mülke, ele geçecek nimete delalet eder. Rüyada patates ektiğini görmek Allah'ın razı olacağı işlerle yorumlanır. Rüyada tarlaya patates ekmek yeni ve çok para getirecek bir işe başlamaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.